Dördüncü ve en önemli kaslarımızdan bir tanesinin adında klavikula geçiyor. Sternum, clavicula, mastoid. Dolayısıyla 4 baba kas klavikulaya yapışmakta. Notumuzda 6 kasın isminin ne olduğunu biliyorum ama bu 4 baba kası palpe edebiliyoruz, görebiliyoruz. Şıklarda muhtemelen bunları öncelikle görmemiz gerekir. Bir tanesini daha söylemek isterim. Altına bir yastıkçık koyduk demiştik. Ne olabilir kasın adı? Klavikulanın altındaki kas. Musculus subclavius'u da zaten adında da klavikula geçiyor. Yastık görevi görmesi de muhtemel. Dolayısıyla da klavikulaya yapışmaktadır. Bir tane de hyoid altı kasımız var. Nadiren yapışır. Dolayısıyla 4 artı 1 5 tane kasımızı kesinlikle bilelim. Lütfen, henüz sorulmamış bir sorudur. Klavikula ile ilgili söyleyeceğim son laf da bu olsun. Gelelim arka taraftaki kürek kemiğine, yani skapulaya. Skapula nasıl bir kemik? Şeklen şöyle üçgen şeklinde bir kemikten bahsediyoruz. Skapula ile ilgili vücudumuzda nasıl durduğunu bilmek önemli. Yine vücudumuzda palpe edebileceğimiz her şey bize ipucu verir. Anatomi bu manada kolaylık sağlar bize. Çünkü her şey zaten kendi vücudumuzda. Yani ne demeye çalışıyorum? Skapulanın arka tarafındaki şu çıkıntıyı elimizle palpe edebiliriz. Yani şu çıkıntı elimizle hepimizin kendi vücudumuza palpe edebileceğimiz bir çıkıntı. İsmi spina scapula. Ne oldu şimdi? Spina scapula'yı görüyorsak scapula'ya arkadan bakıyor olduk. Olan şey bu. Burası scapulanın arka yüzüdür. Dolayısıyla spinamız var. Demek ki burası arkaya doğru bakış, arkadan bakış. Spinanın devamı akromion. Spinanın lateraldeki devamı akromion. Biraz önce söylemiş olduğum gibi akromion da ön tarafta klavikula ile eklem yapmakta. Dolayısıyla burada birbirinin devamı olan yapılar var. Spina, devam et akromion, devam et klavikula şeklinde bir devamlılık söz konusu kemiklerde. Ve bu devamlılıktan deltoid başlıyor. Ve bu devamlılıkta yukarıdan gelen trapezius bitiyor. Dolayısıyla hem trapeziusun hem deltoidin birinin başlangıç, birinin bitiş yerinden bahsediyoruz. Hem spina, hem akromion, hem de klavikula derken. Spina scapulamız var. İkinci ve yedinci kostalar arasında bulunan seviyesinde bulunan skapula kemiğinin arka taraftan baktığımız görüntüsünde ve üst tarafında fossa supraspinata, spinanın üzerindeki çukur. Oradan da şeklinizde de gördüğünüz gibi aynı isimli kas başlamakta. Musculus supraspinatus başlamakta. Spinanın altında fossa infraspinata, aynı isimli kas başlamakta. Musculus infraspinatus. Arkadan baktığımızı hatırlatmak isterim. İki tane daha kas başlamakta sevgili arkadaşlarım. Teres kardeşler. Teres minor, teres majör kasları. Kaslara ait bir özelliktir. Minorlar yukarıda, majörler aşağıda. Daha uzun yol gitmesi gerektiği için bulunur. Çok önemli bir bilgi değil. Arkadan baktığımızda bu dört kasımızın başladığını görmekteyiz. Supraspinatus, Infraspinatus, teres küçük, teres büyük kasları başlamakta. Bu dört kasımızın da dördü de gidip bir sonraki kemikte sonlanacaklar. Humerus'ta sonlanacaklar ve omuz ekleminde konuşacağımız hareketleri yaptıracaklar. Şimdilik başlangıç yeri konuşuyoruz. Şimdilik dediğim kadarı yeterli. Bu bakış açısında bir de üst kenarını görmekteyiz. Üst kenarında sevgili arkadaşlarım Margo Superior'da bir kasımızın daha başladığını görüyoruz. Musculus omohyoideus. Bence güzel bir çeldiricidir. Skapulaya yapışmayan kaslar sorusu sorulduğu gün biz musculus omohyoideus'u unutabiliriz. Unutmayalım. Omuzdan başlıyor, hyoid'e gidiyorum diyor ismi. Omuz, hyoid. Dolayısıyla lütfen önemseyiniz, omohyoideus kası skapuladan başlar. Kendisiyle ilgili başka bir cümle kurmayacağım ama skapula yapışıyor olduğunu her zaman hatırlamanızı isteyeceğim sevgili arkadaşlarım. Bu bakış açısında söyleyeceklerim şimdilik budur. Spinanın devamının akromiyon olduğunu bir kere daha göstermek istiyorum. Üst kenarda hem arkadan baktığımızda hem de önden baktığımızda gördüğümüz bir çentik var. Adı incisura scapula. Incisura scapula, scapulanın çentiği işte. Ne geçer bu çentikten? Ne kadar zor sorular, ne kadar anatomi ezber değil mi? Evet, gerçekten çok ezber. Incisura scapula'dan ne geçer? Scapulanın üzerinden geçen sinir. Nervus suprascapularis. Niye? Çünkü bu çentikten geçecek, burada sıkışacak. Burada sıkışınca başımıza bela olacak, ağrı yapacak, innerve ettiği kas çalışmayacak. Bize de işte hekim olarak yapacak iş çıkacak. Dolayısıyla incisura scapula'dan ne geçer? Nervus suprascapularis geçer. Burada sıkışabilir mi? Sıkışabilir. Hiç şimdi bilmeniz gerekmeyen bir bilgi daha vereyim. Bu nervus suprascapularis buradan geçerek hangi kasa gidiyor gibi görünüyor, yazmanıza gerek yok. Kasta yazıyor. Musculus supraspinatus'a gelmek için oradan geçmekte. Yani her şeyin minik minik bir mantığı var. Keşke daha uzun vaktimiz olsa daha uzun uzun anlatsak ama bu vakitte hem sizi fazla yormadan hem de maksimum bilgiyi vererek gitmeye çalışacağız. Çentikten sinir geçer. Hayırlı uğurlu olsun. Çünkü burada sıkışır, başımıza dert olur. Önden bakıyoruz. Nereden anladık hocam önden baktığımızı? Çünkü spina yok. Spina olmayınca böyle dümdüz bir çukur görmekteyiz. Burası subscapular fossa. Fossa subscapularis. İçinden de aynı isimli kas çıkmakta. Musculus subscapularis. Bu da demek ki scapulanın önünden başlayan bir kasmış. Biraz önce arkasından başlayan 4 tane kasımızı gördük. Şimdi önünden başlayan bir adet kasımızı görüyoruz. Bu da gidecek humerus'a ve başladığı yeri biliyorsak bittiği yeri de bileceğiz biraz sonra. Tahmin edebileceğimiz işi yaptıracak. Musculus subscapularis'in önden başlayarak humerus'a doğru şöyle gittiğini söylemek isterim. Sevgili arkadaşlarım, yıllarca bağırdığımız daha sonra da çıkan bir TUS sorusunu ile devam edelim. Scapula medial kenarına yapışan 4 adet kasımız vardı. Ben soru olacağım diye bağırıyordu ve bir süre sonra soru olarak karşımıza geldi. Scapula medial kenarında biten Veya başlayan, yapışan diyelim 4 tane kasımız var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burası orta hat olsun. Yani omurlar olsun diyelim, vertebralar olsun. Buradan şöyle yukarıdan gelen bir kasımız var. Skapula medial kenarında en yukarıda bitiyor. Çektiği zaman tahmin edeceğiniz gibi skapulayı yukarı kaldıracak. Adı da zaten musculus elevator, asansör scapula. Musculus levator scapula. Bir numaralı kasımız. Şahane. 2. Küçük romboid. Küçükler yukarıda, büyükler aşağıda. Romboid minor ve romboid major kaslarımız. Düşünün bakın, yönlerine bakınız. Bu kaslar çalıştığı zaman ne yaparlar? Skapulayı bu tarafa doğru çekerler. Yani orta hatta doğru çekerler. Çift taraflı çalıştıklarında skapulaları birbirine yaklaştırırlar. Sakın yazmayınız, kemik konuşuyoruz. Söylediğim her şey kasta yazıyor, merak etmeyiniz. Biz buna skapulanın retraksiyonu, geriye çekişi, orta hatta yaklaşması veya birbirine yaklaşması diyebiliriz. Şimdilik kemik konuşuyoruz sevgili arkadaşlarım. Siz bakmayın benim kastan örnekler verdiğime. Levator skapula yukarı kaldırdı. Romboidler merkeze doğru çekti. Skapula medial kenarına yapışan 3 tane kasımızı görüyoruz. Dördüncüsü ise bakınız bu kenara şöyle ön tarafa doğru boylu boyunca yapışıyor. Bu kasımız enteresan. Kostalardan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu kostalardan başlayan bu kasımız böyle geliyor ön taraftan. Göğüs kafesine yapışık olarak doğru gidiyor. Biz bu kasımızı fossa axillaris'in medial kenarında da duvarında da vardır diyeceğiz. Arkaya doğru geliyor. Bunlar benim skapulalarım olsun. Önden geldi, skapulamın medial kenarına yapıştı. Bir çekecek skapulayı öne doğru getirecek. Ve ona yapışan tüm üst ekstremitede skapula ile beraber öne doğru getirilmiş olacak. Bir şeyi ittirirken, yumruk atarken vurduğumuz kastır. Adı serratus anterior. Şimdilik kemik konuşuyoruz. Bitiş yeri skapulanın medial kenarı, hayırlı uğurlu olsun. Musculus serratus anterior boksör kası dediğimiz kasın da dördüncü bir kas olarak çıkmış bir TUS sorusudur artık. Skapula medial kenarına yapıştığını söylemek isterim. Çıktı demek çıkacak demektir. Yani eski soru çalışalım mı? Tabii ki. Yani eski soru, sadece eski soru çalışarak sınava girilir mi? Eğer açıklamaları anlayarak okuduysanız öyle bile girebilirsiniz. Tabii ki hani hedefiniz farklı olur, ayrı konu ama eski soru eskidi diye bir şey yok. Eski soru ve etrafı hemen hemen yeni soruları bizim için ifade etmekte. O yüzden tüm TUS sorularının çok değerli olduğunu söylemek isterim. Sevgili arkadaşlarım, spinanın devamı akromion. Buradan da görüyoruz lateralden baktığımızda. Yani spina ve akromion nerede desem skapulanın arka tarafına daha yakınlar. Buraya göre daha önde olan bir çıkıntı daha var. Adı korakoid çıkıntı. Processus coracoideus. Processus coracoideus çok önemli bizim için. Bir defa ismi bir şeylerle karıştığı için celdirici olarak karşımıza gelebilir. O açıdan önemli. Korako işte karga burnu, kuş gagası falan filan gibi isimlendirmelerden üretilmiş. Korakoid çıkıntıyı böyle bir kuş gagasına benzetmişler herhalde. Sevgili arkadaşlarım, korakoid çıkıntıdan Bahsediyoruz. Akromiyona göre nerede? Daha önde. Çünkü akromiyon nerede? Spinanın devamı olduğu için daha arkada. Dolayısıyla korakoid çıkıntı daha öndeki bir çıkıntı. Bir yerlerde dursun bu bilgi. Buradan başlayan iki kasımız var. Biri kolay. Korakoid çıkıntıdan başlıyorum, kolda bitiyorum diyor. Kasın adı korako kol. Coracobrachialis. Tamam, koy cebine. Sorun yok. İkinci kasımız musculus biceps brachii. Musculus biceps brachii pazu kası, kolun ön yüzünde gördüğümüz kastır, hepimizin iyi bildiği. Biceps brachii'nin kısa başının buradan başladığını önemsiyorum. Çünkü biceps brachii bizim için esasen dirsek ekleminde fleksiyon ve supinasyon yaptıran bir kasımız olacak. Yani esas işi dirsek ekleminde olacak. Fakat biceps brachii'nin her iki başı da biraz sonra diğerini de söyleyeceğim, skapuladan başlıyor. Dolayısıyla esas işi dirsek ekleminde olmasına rağmen omuz eklemine de ek olarak iş yaptıracak. Bunlar hep sorular işte. Yani buradan alacağımız bilgiyi kasta kullanacağız ve bisepsin esas işi dirsek ekleminde de olsa omuz eklemine de iş yaptırıyor diyeceğiz. Her eklemde böyle detay konuşmayacağım. Her yerde böyle detaya girmeyeceğim. Ama burası önemli. Burada belki de bir dönem 2 dersinden daha da detaylı TUS dersi anlatıyorum bu konularla ilgili. Bir daha. Musculus biceps brachii'nin caput brevesi, kısa başı buradan başlar. Evet. Coracobrachialis buradan başlar. Evet. Bir başka soru daha var. O da burada biten kas. Burada da biten bir kasımız var. Henüz soru olarak gelmedi. Benim favori sorularımdandır. Bu göğüs kafesindeki bu kardeşimiz, amanın oradan beni dinleyenlere fazla ses gitti. Bu göğüs kafesindeki bu kardeşimiz pectoralis major. Bunun altında bir de küçüğü var. Pectoralis minor. Ne işe yaradığı böyle biraz insanın kafasını karıştıran bir kas. Fakat bizi karıştırmayacak. Neden? Çünkü pectoralis minor'un nerede bittiğini çok önemsiyorum. Korakoid çıkıntı. Dolayısıyla pectoralis minor hangi kemiğe hareket yaptırıyor olacak? Skapulaya. Ne yaptıracak? Hafif öne ve aşağı doğru çekecek. Yazmayınız. Çünkü kitabımızda daha sonra yazıyor. Ama şimdilik nerede bittiğini çok önemsiyorum. Korakoid çıkıntı şu iki kas için origo, bu kas için ise insersio, yani bitiş yeri olarak önemlidir. Lütfen direkt soru olabileceğini dahi düşünüyorum pectoralis minor'un korakoid çıkıntıda bitiyor olmasını. Sevgili arkadaşlarım, korakoid çıkıntı ile ilgili yeterinden fazla konuştum. Cavitas glenoidalis, yani glenoid kavite, humerus başının yapıştığı yer. Bunun üstünde ve altında birer çıkıntı görmekteyiz. Tuberculum supraglenoidale, tuberculum infraglenoidale. Tuberculum supraglenoidale'den Bisepsin uzun başı başlamakta. Kısa başı korakoid çıkıntıdan başlamıştı. Uzun başı da glenoid kavitenin üstünden başlamış. Ne diyorum? Bisepsin iki bölümü de skapuladan başlamış. Bu işin sonucu nedir? Biceps dirsek ekleminde esas etkili bir kas olmasına rağmen her iki başı da omuz eklemine de iş yaptırır diyorum. Bunu biz yarın kullanacağız bu bilgileri. Sevgili arkadaşlarım, tuberculum supraglenoidal'den başlayan bisepsin uzun başı aynı zamanda omuz ekleminin içinden geçmekte ve biraz sonra humerus'ta da bir oluktan geçerek işini tamamlamaktadır. Tuberculum infraglenoidale'den ise triceps'in uzun başı, musculus triceps brachii'nin caput longumu başlamakta. Triceps'in diğer bölümleri humerus'tan başlamakta. Triceps'in tek bir bölümü, uzun başı scapuladan başlamakta. Bu heyecan niye? Bu heyecan şundan. Triceps'in uzun başı esas işi dirsek ekleminde ekstansiyon olmasına rağmen omuz eklemine de ekstradan da olsa iş yaptırır. İşte bütün bu bilgiler başlangıç yerleri bizim için potansiyel soru kaynaklarıdır. Lütfen söylediğimiz şeylere önem verelim sevgili arkadaşlarım. Skapula ile ilgili başlayan kaslarımız konusu bizim için çok değerli. Biten kaslarımız konusu bizim için çok değerli. Hepsini yeri geldikçe kullanacağız. Hadi bildiğimiz bir bakış açısıyla bir soru çözelim. Aşağıdaki kaslardan hangisi veya hangilerinin akromiyona tutunması vardır? Akromiyon deyince biz bilgi birikimimiz var, biz bir düşünme sistemimiz var. Akromiyon deyince biz şunu düşünüyoruz kardeşim. Spina, devamı akromiyon, devamı klavikula. Buradaki bu bütün kemikleri beraberce düşünüyoruz. Ve bunları beraberce düşündüğümüz zaman sorunun çözümünü de aklımıza geliyor. Çünkü buradan başlayan kası elimizle palpe edebiliyoruz. Çünkü burada biten, yukarıdan gelen kası da yukarıdan gelip bittiğini de tahmin edebiliyoruz görsel aklımızda varsa. Başlayan kas kim? Deltoid. Yukarıdan gelerek burada biten kas kim? Trapezius. Yani birinin başlama yeri, diğerinin bitiş yeri olarak görünmekte. Güzel bir soru. Yani akromiyon deyince kafanız karışmasın. Bir bakış açınız varsa her şeye bir yöntemimiz vardır diye düşünüyorum.